Merhaba. Şimdi size Satıcı Performans Paneli'nin iade sekmesini anlatacağım. Performansın panelinde son alan iptal, iade alanıdır. Yukarıdaki filtrelemelerde tarih aralığı seçeneği mevcuttur. Bu tarih aralığı sipariş tarihini göstermektedir. Sipariş tarihini seçtikten sonra sizi 3 temel KPI kart olan onaylanan satışlar, iptal edilen satışlar ve iade sürecindeki satışlar, satış adedi ve satış tutarı cinsinden sizleri karşılayacaktır. Seçilen filtre aralığındaki iptal edilen satışlar ise günleri bu tabloya oturtarak hangi gün kaç adet satış iptal edilmiş izlenebiliyor. Bir alt kısımda ise iade sebepleri, iade adedi ve tutara göre hazırlanmış bir tablo bulunmaktadır. Yani en fazla iptal ve iade gelen ürünlerde kullanıcılar hangi sebepten iptal ya da iade etmiş gibi detayları buradaki tablodan takip edebilirsiniz. İptal sebeplerinin dağılımını sağ tarafta bulunan pie chart'ta detaylı şekilde inceleyebilirsiniz. İptal iade sayfasının en alt kısmında işlem türü, yani işlemin kim tarafından yapıldığı, sipariş tarihi, iade tarihi, satış kodu, ürün ID, ürünün adı bulunmakta. İade kargo bilgisi alanında, yani eğer alıcı iade başlattıysa ve bu işlemi ürün eline geçtikten sonra yaptıysa, kargo firmasına giderek bu kargo kodunu GittiGidiyor üzerine girmesi gerekmektedir ve eğer girdiyse bu kodu siz de bu alandan görebiliyorsunuz. Son kısmında iptal iade nedeni, alıcı ya da satıcının iptaline göre farklı sebeplerden dolayı bu alandan görüntülenebilmektedir. Burada da Excel butonunu kullanarak tabloyu dışarı aktarabilirsiniz. Satıcı performans paneli ile ilgili aktaracaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol satışlar.